Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Goley oynayacağız. İnternetim yavaş olabilir, bir de video çektiğim için de daha yavaş böyle kasıyor bilgisayar. Onun için kusura bakmayın. Hadi ya. Arkadaşlar o olunca ben geleyim en iyisi. Hadi size hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Buraya hemen ya da <laughs> bakarsınız ben en iyisi videoyu durdum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bugün antrenman maçı yapacağız. Kankamla mı yapsam düşünüyorum. O da çok lag olur. En iyisi ben tek yapayım. Tabii açılırsa. Neyse bekleyin. O ya da açılsın, ben videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Bu videoyu bir de bir arkadaş, Mert arkadaşıma da yolluyorum ayrıca. Kendisi çok güzel videolar çekiyor. Öneririm. Kanalın ismini de vereyim. Mert Gamers 2300 arkadaşlar kanalın ismi. Çok güzel kanal yani. Minecraft'ta istediğin şeyleri orada bulabilirsiniz. Bayağı şey Mert arkadaşımın kanalında var. Evet arkadaşlar, size kadromu göstereyim. Böyle. Ya efsane kart çıkarıp süperimi satacaktım da. En iyisi hani 20 günlük şey etkinlikten süper çıkıyor. Onu alırım. Enderleri biriktiririm Ronaldo dışında. Hepsini topluca satarım. Neyse biz antrenman maçımıza başlayalım. 2 level. Benim için kolay. Şöyle maçımızı yapalım. Evet arkadaşlar, o kadar kolay bir şeymiş. Kadro. Ben bunu izledim. Tabii internetim yok, o başka. Şu an oyundan atılacağım kesin. Evet. Görmek bile istemiyorum internetimizi. Hayır lan, hayır, hayır.
Yapamayacağım. Buradan bize kötü yapıyorum. Aa, girdi. Heh, evet. Oynayalım. Video çektiğim için böyle lag var arkadaşlar aslında. Antrenman maçlarında hiç lag yok. Sadece oyuncularla yaptığımızda lag var. Şöyle bir şut çekelim ama güzel kaleci ya, bu kaleciyi ben seviyorum, bayağı iyi kaleci. Ya benim bu formdan iyi olmadığı kesin. Ya oha be. Heh. Son pele bırakma. Pas oldu bu. Ya üf be. Ya kaleciye yakından atacağız ya Erik'le uzaktan çekeceğiz. Şöyle. Bu video bayağı uzun yüklenecek ha. Şöyle hızlan. Evet. Şuradan ya Allah'ım ya. Oh. Yes. Evet arkadaşlar. Şuradan. Ah be. Bekir. Şöyle kolay bir gol atalım. Arkadaşlar bundan sonra bilin hemen, bundan sonra bu gole videosu yüklendikten sonra bilin hemencik şey videosu gelecek. Transformice ya Fortress'e ya da Jackass GSL ya da Vanos Mustafa Çarım'la bir şey oynayacağız. Tur oynayacağız. Ya savaşını oynayacağız ya da Transformice olanını oynayacağız. Şöyle. Lan.
Ben bu takıma yenilirsem yuh derim. Bari Real Madrid'e yenileyim, hayır. Lan ha, kaleci. Arkadaşlar benim bilmeyenler yani kadrom nasıl filan bilmiyorsunuz. Ben çok geliştim, ondan kadrom böyle. Siz bilmiyorsunuz tabi. Z'ye Dunnaz. Duraz mı Dunnaz mı? Ne dassa ne gol artık. Hop abi. W'ye basıyormuşum. Ay. Tamam, bu sefer gol. Değil. Lan ne yaptın? Hayvan. Öyle bir şut olamaz ya. Oha 7 dakika olmuş. Ben nasıl yükleyeceğim bu videoyu? Yüklemem imkansız. Neyse bu videoyu ya da şöyle yapalım. Bu videoyu kapatayım, sonra tekrar bir tane daha video çekeyim ardından.